Casino Derbeder kanalından yine herkese tekrardan selamlar. 8000 TL yine Sweet Bonanza ile birlikteyiz. Herkesin beklediği bir şey vardı abi. Kanalımız günden güne büyüyor. Biliyorsunuz kanalımız daha yeni. Hemen bir hediyenin duyurusu sağlayacağım. Yorumlar kısmına bakın arkadaşlar, bıraktım. Link aşağı kaymış olabilir. Yararlanın. Bettilt arkadaşlar. Yüksek spin değerinden free spin hediyesi var. 250 TL değerinden 50 free spin hediyesi var. Yararlanmak isteyen yararlansın. Sadece link üzerinden üyelik oluşturup arkadaşlar profil bonuslarım kısmına kodu yazın. Hepsini bıraktım detaylarını. Sizler de kaçırmayın. Umarım keyifler yerindedir. Günden güne kazandıkça da kazandırmaya devam ediyoruz. Canlı yayınlarda 500-600 TL minimum bir dağıtım sağlamıştık. Yine dağıtım sağlarız. Hatta bugün videoyu beğenelim. Bol şanslar, tebriklerinizi de alırım arkadaşlar. Canlı yayın gelebilir. Bir sürpriz, bir bombayı da patlatabiliriz. Şöyle seni bir durduralım. Seni bir durun. Baştan sona kadar izleyin. Değişik bir taktik analiz yine yapacağım arkadaşlar. Sizler de kaçırmayın. Bir 4-200'lük alalım bakalım. Ortalama yarısı eşlerinde olacak şekilde. Bakalım bugün neler yaşayacağız, neler yapacağız. Hem Sweet Bonanza'da hem de Sweet Bonanza 1000x'te biliyorsunuz rekorlar kırmaya devam ediyoruz. Hem düşük kasalar hem yüksek kasalarda bir canlı yayın dediğim gibi yapmak istiyorum. Umarım güzel bir yayın olur. Sizler de kaçırmayın. Abone olup yanındaki zil tuşundan tüm bildirimler yapın ki sizler de yararlanın. 1400'de buradan bakalım yükleneceğiz. Hangi oyun kazandırıyorsa oyunlarda işimiz var arkadaşlar. Bizim para kazandıracak oyunlarda işimiz var. Tabii ki de grafik analizler çok önemli. Böyle durumlarda sizleri de mutlu edecek oyunlar olması gerekiyor ama %80'iniz, %90'ınız diyeyim. Hatta biliyorsunuz zaten bu oyunları kazanç için oynuyorlar. Sizler de kayıtlı her zaman lisanslı güvenli yerlerden oynayın ki çok fazla merdiven altı dolandırıcı o şu bu site var. Sizler de kaçırmayın. Muzlu. Karpuz da gelsin. 2400 olma, 2900 olmaz be. 2900 olmaz. Değişik bir taktik yapacağız. Kontratak saldıracağız. Şöyle biraz bir yükseltelim. 75 TL'den bir farmlayalım. Bir oyun tekrar yoklayalım. Oyuna girmeye çalışacağım. Sizlerin kazandığı oyunlar hangileri? Dediğim gibi arkadaşlar bu arada şu hediyeden de bahsedeyim. Hediyede de pazar günü 23.59'a kadar devam ediyor. Kısa süreli, sizler de kaçırmayın yani. Kullanın, kazandığınızda dediğim gibi çekip talebi oluşturursunuz. Devam edelim. Oyunu devam. Muzlar, erikler.
Gel artık düş ya. Haydi mor. Mor da kaçırdık. Buradan alalım. Da tekrar bir satın alım sağlayabiliriz. Hemen hemen başladığımız kasalar tekrardan dönüyor gibiyiz. Şöyle alalım. Bir 3600 alacağım. Dedim yine ortalama kasanın yarısı kadar bir satın alım sağlıyorum. Baştan sona izleyin. Umarım yine güzel bir rekor kırarız. 600 2600 gönder. Uçuralım bugün. Yıkalım ortalığı. Yine bir rekor kazanç. Şöyle 4-5 katı bir gidebildiğim kadar yine bir gideceğiz. Oyunun gidişatına göre vurabildiğimiz kadar da bir vuracağız bugün. At muzda be. 29x de buradan. Muzlu morlu. Hadi bakalım 2800. 50x gitti. 21.000'e kadar geldik bak. 8'den bile başladık. Yine 3600 alalım. 20'nin üzerine yoklayacağım. 2.5 kat aldık. Devam. Kontratak devam. Saldırmaya devam. Ayın ortasında dediğim gibi lisans güven siteler açıldı. Özellikle de Beytilt yorumlar kısmına bıraktım arkadaşlar. Link üzerinden üyelik oluşturmak isteyen oluştursun. Kanalımız eğlencesini izleyenler var. Ailecek izleyenler var. Oradan kemik tayfada kucak dolusu bir selamlar gidiyor. Yeşil kaçtı yine ya.
200 de buradan tekrardan aldık. Oyun fena hareketlendi. Aldığı kadar ödeme sağlıyor. Bakın yine kasanın yarısı kadar bir satın alım sağlıyorum. Haydi 100 TL spinden. 100x bekliyoruz. 50x de olur. Kalpleri bir çarparsak efsane de olur. Haydi düş artık. Uzatma geldi. Dur işte ya 16x. Mor karpuz. Muzlar da geldi. Üzüm de geldi. Erik de geldi. Çok güzel geldi. Çok güzelsin 100 TL'den. 50x'e 100x'e ihtiyaç yok. 50x'e 100x'e ihtiyaç yok. 50x'e 100x'e ihtiyaç yok. 62.400'ü vuruyoruz abi. 62.400'ü vuruyoruz. 62.400'ü vuruyoruz. 80'e kadar çıktık vurduk. 10 katı. Selamünaleyküm abi. Derbeder bu kanalda herkes dediğimiz gibi keseceğiz arkadaşlar. Sizler de yorumlara gelin. Yorumlarda hediyenizi alın. Şöyle 50 TL'den bir okuyacağım. Oyuna girerse girsin. 80'e kadar bir okuyacağım. Çok da güzel oldu. Dediğim gibi Betit de açıldı. Lisanslı gibi merdiven altı sitelerde dolandırmayın. Özellikle kemik tayfaya söylüyorum ki bu sıralar kanalımız yeni olduğu için ben de 14 yılın tecrübesine dayanarak sizlere bunları söylüyorum abi. Keyfim moralim yerine geldi. 80 bini de çekeceğim. Sweet Bonanza be. Başka oyunda başka sitelerde orada burada macera aramayın diye 50 kere söyledik sizlere. Ver karpuzu. Ver karpuzu. Çok da güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi bugün bir canlı yayın yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlara gelin. 80 bini çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Casino Derbeder her zaman kazandıkça da kazandırmaya devam edecek.